Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İç Anadolu yöresine ait sulu köfte yapacağım. Bunu da sizinle paylaşacağım. Şimdi malzemelerine geçelim. Burada 700-800 gram kadar kıymam var. Yağsız kıyma olacak. Bir tane yumurtam var. Bir yemek kaşığı kadar unum var. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Bir yemek kaşığı salçam var. 2 tatlı kaşığı nanem var. Burada da bir çay kaşığı toz biberim, bir çay kaşığı da pul biberim var. Bir su bardağı da ince bulgurum var. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Yumurtasını kırıyorum. Ununu ve tuzunu ilave ediyorum. Baharatlarını döküyorum. Salçasını da ilave edip yoğurmaya geçeceğim. İlk önce bu malzemeleri iyice yoğuracağım, karıştıracağım. Daha sonrasında bulgurunu ilave edeceğim. Bunu özlüce güzelce yoğuracağız. 15-20 dakika. Ondan sonra küçük küçük yuvarlayacağız. İsterseniz dondurucuda Ramazan için acil gelecek bir misafirinize yapabilirsiniz. İsterseniz hemen pişirebilirsiniz. O tercihen size kalmış. Ben şimdi bunu iyice yoğuracağım. Arkadaşlar şimdi bulgurumu da ilave ediyorum üzerine. Arkadaşlar böyle güzelce özlü bir köfte yapacağız. Onun için yaklaşık 15-20 dakika yoğurdum. Arada bir elimi böyle suya batırıyorum. Kaseyle suyum var. İçerisinde soğan, sarımsak koymadım. Yumurtayı da tutması için koydum ama irmik de koymayı çok tercih etmiyorum. Tadı bu şekilde daha güzel oluyor bize göre. Tabii onu tercihen koyabilirsiniz ama ben koymayı istemedim, koymadım. Böyle yapıyorum.
Birazcık dinlendireceğim. Ondan sonra yuvarlamaya geçeceğim. Yine elimi arada bir suya daldırıyorum. İyice özlü olacak ki pişerken dağılmayacak. Arkadaşlar köftemi yoğurdum. Hazır. Artık yuvarlayacağım. Elimi ıslıyorum. Şöyle bir şekil vereceğim. Bunu önce tepsiye küçük küçük atıyorum. Daha sonrasında da bunları yuvarlayacağım. Böyle. Köfteler de tepsinin renginde acaba gözüküyor mu kamerada? Arkadaşlar suya elimizi batırıp böyle ikişer tane ikişer tane yuvarlıyorum ben. Şu şekilde biraz fazla almışım suyu. Böyle avucumuzun arasında yuvarlıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yuvarlamaya devam ediyoruz. Köfteler bitene kadar ben 2-2 koyuyorum. Daha kolay, daha çabuk bitiyor. Bu şekilde önce küçültüyorum, sonra yuvarlıyorum. Arada bir elinizi de suya batırın ki bir süre sonra yapışıyor elinize. Kolaylaması için çok değil, hafif bir suya batırıyorum. Böyle 2-2 yuvarlıyorum. Bunu önümüz Ramazan, buzluğa küçük tepsilerde altına bir kağıt havlu ya da bir bez koyarak üzerine köftelerinizi döküp o şekilde dondurup daha sonra poşetleyip Ramazan'da istediğiniz şekilde çıkartıp pişirebilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde elimizde küçük küçük böyle atıyoruz. Ondan sonra da bitene kadar böyle yuvarlayacağız.
Arkadaşlar köftelerim hazır. Yuvarladım. Bittiler. Onları şimdi küçük tepsiyle dondurucuya koyacağım ve donmasını bekleyeceğim. Burada da daha küçükler var. Bunları şöyle yan yana bakarsanız fark edebilirsiniz. Bunlarla da donduracağım. Bunlarla da çok güzel çorba yapıyorum. İnşallah onun tarifini de paylaşacağım sizinle. Şimdi dondurucuya atacağım. Arkadaşlar köftelerim dondu. Çıkardım dondurucudan bu şekilde. Bunları poşetleyeceğim. Bunları çorba yapacağım. Bunlar daha küçük küçük. Bunları çorba yapınca da size videosunu atacağım. Bunu da normal sulu köfte yapacağım. Böyle birbirlerine yapışmış olurlarsa da hemen açılıyorlar zaten böyle. Bunları evinizde ne kadar yapacağınız miktara göre poşetleyip dondurucuya atabilirsiniz tekrar. Ben şimdi iki tane orta boy soğanımı doğradım. Üzerine biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Ve size hemen yapımını da göstereceğim. Arkadaşlar bunları şimdi kullanmayacağım. Bunları direkt poşetliyorum. Dondurucuya atacağım. İstediğiniz miktarda çıkartabilirsiniz. Donduğu için birbirlerine yapışmıyorlar. Diğerlerini de aynı şekilde poşetleyeceğim. Dolaba atacağım. Böyle birbirlerine yapışmış olabilirler ama böyle ayrılıyor hemen. Bu şekilde poşetledim. İnanın bakın hiç birbirine yapışmıyor. Tek tek ayrı duruyorlar. Hiç sorun olmuyor dondurucuda da. İstediğiniz miktarda çok yaparsanız ikisini çıkartırsınız. Az yaparsanız tekiyle evinizin durumuna göre ayarlarsınız. Ben bunları şimdi dondurucuya atacağım. Bunu da göstermek için şimdi size pişireceğim. Arkadaşlar soğanımız güzelce kavruldu. İçerisine benim yazdan yapmış olduğum domates sosum vardı. Ben bunu çok seviyorum yemeklere kullanmayı. Ben kışın çok hani domatestir, biberdir marketten alıp kullanmayı çok sevmiyorum. Onun için yazdan hazırlıyorum. 2 kaşık bundan koyacağım. Tat vermesi için. 1 kaşık da salçam var. Salçam domates ve biber karışık. Tuz koymuyorum çünkü benim ev salçam olduğu için tuzu içinde. Üzerine kaynamış su ilave edeceğim. Su kaynadıktan sonra köftelerimi atacağım içine.
Suyum kaynamıştı zaten arkadaşlar. Şimdi hemen kaynayacaktır. Arkadaşlar suyum kaynadı. Şimdi köftelerimi atacağım içine. Bu şekilde. Hiç korkmayın donken açılır mı, erir mi diye hiçbir şey olmuyor. Bu genelde İç Anadolu bölgesinde düğünlerin meşhur yemeğidir. Düğünlerden olmazsa olmazıdır. Düğünlerde yapılır yaprak sarmasıyla beraber. Bir karıştırıp bir bakalım. Bunları da ilave edeceğim. Köftelerimiz pişene kadar kaynayacak. Daha sonra yine görüşürüz. Gösteririm size piştikten sonra. Köftemiz pişti. Artık yemeğe hazır. Size şu şekilde köftenin tanelerini de göstermek istiyorum. Bakın hiç dağılma, hiçbir şey yok. Tamamen attığımız gibi, yani buzluktan çıkardıktan sonra dağılır mı, nasıl pişecek diye hiç tereddüt etmeyin. Gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Köftelerimiz böyle tamamen attığımız gibi kalmış içinde. Bu tarif tamamen tutan bir tarif. Hiç tereddüt etmeden yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.